Evet, kazanım kavrama testleri birinci test soru bir ile başlayalım. Uygun koşullar altında gaz iyonlarının K L M tüplerindeki hareket yön ve miktarları şekildeki gibidir. Buna göre aynı sürede tüplerde oluşan akımları sıralayınız demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iletken tellerde elektron hareketleri elektrik akımını oluşturuyordu ama e, sıvı ve gaz ortamlarda, iyonize ortamlarda bunu artı ve eksi yükler birlikte yapıyordu. Dolayısıyla akımı hesaplarken bir iletken telle muhatapsak sadece elektronları önemseriz ve elektronlar üzerinden bir yük kullanarak akım hesabı yaparız ama iyonize ortamlarda hem artı yükü hem de eksi yükü de hesaba katmamız gerekecektir. Bu soru bu bilgiyi ölçüyor açıkçası. O zaman şimdi burada iki tane artı yük, iki tane eksi yük tabi zıt yönlerde hareket ediyorsa toplamda dört yük burada akımı oluşturan yük toplamı olarak alınacaktır. Burada da üç bir tarafa, bir bir tarafa toplam dört yük yine hareket halinde. Burada direkt dört tane eksi yük hareket halindedir. Böylece aynı sürede dört tane yük hareket ederek elek akımı oluşturduğunu göre bu akımlarda ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. İkinci soruda yine aynı bilgiyi ölçüyor. Yani bu akımı oluşturan parçacık hangisi? Hangi ortamda hangi parçacıklar? Şimdi katı ve metal olan maddelerde tabii ki elektron. Protonlar işte çekirdeğin içerisindedir, hareket etmezler. Katı bir maddede hareket edemezler. Katı e, atomları hareket halinde değildir. Sadece titreşim yapıyorlardır. Bunu kimyadan da biliyoruz. Dolayısıyla burada protonlar akımı iletir dediği için bunu eleriz. Ama sıvılarda ve gazlarda tabii ki artı eksi iyonlar elektrik akımını oluşturacaktır. iki ve üçte bu yargıları görüyorsunuz ve cevabımız tabii ki bu durumda D seçeneği oluyor. Şimdi üçüncü soruya hemen geçelim. Üçüncü soruya baktığımız zaman bir tel verilmiş. Dolayısıyla bir devreye bağlıyoruz, bir üretece bağlıyoruz bu metali. Tabii ki metalin bir direnci var ve burada bazı bilgileri bize soruyor. Hemen bakalım. Bir K iletkeni üretece şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğru? Şimdi birinci yargıda akım şiddeti X'ten Y'ye doğru artar diye bir cümle kurmuş. E şimdi bu doğru bir cümle mi bakalım. Arkadaşlar sonuçta bu iletken telin şekli şemali hiç önemli değil. Bunun toplamda bir direnci vardır. Yani şekli şemali ne olursa olsun. Bu K metali, K iletkeni, K direncinin bir direnç değeri vardır. Onu şöyle R olarak belirtelim. Peki üreticimizin de bir V gerilimi var. Toplamda da burada üretece bağlı olan direnç miktarı da sabit ve stabildir. Sonuçta bu metalin direnci neyse odur. V de arkadaşlar üreticinin üzerinde yazan değerdir. O da değişmez. R de değişmez. Dolayısıyla bu ikisini oranladığımız zaman akımı buluyorduk Ohm yasasından kaynaklı. Dolayısıyla bu sabit, bu sabitse akım da sabit olur. Yani sen bu devreye bir direnç bağlamışsın ve burada akım sabittir. Yani üreteçten çıkacak akım bu dirence göre bir akım çıkar ve aynı akım buraya dönecektir. Ve bunun üzerinden de geçen akım yine aynı akım olacaktır.
Yani akımın X'ten Y'ye doğru arttığını kesinlikle söyleyemeyiz. Akım iletkenin her noktasında aynıdır cümlesini yani bu benimseyeceğiz. Doğru olan budur. Çünkü direnç sabit. O metalin direnci bellidir. Üreticimizin gerilimi bellidir. Dolayısıyla bu oranla bize akımı veriyor. O zaman sabit bir değerin sabit bir değeri ona oranı yine sabit bir akımı verecektir. Akım şiddeti X'ten Y'ye doğru azalır. Akım değişmeyecek arkadaşlar. Peki ne değişiyor burada? E burada telin direnci aslında böyle parsellere ayırırsak bu teli toplam direncini hesaplarken tabii ki bu çapı az olan yerlerde direnç daha büyük olur. Burada daha büyük bir direnç vardır. Burada daha küçük bir direnç vardır. Ama biz bunların ortalaması olarak bir direnç alarak buraya yazdığımız için, yani telin total direncini buraya yazarak akımı hesapladığımız için direncin X kenarında fazla, Y kenarında düşük olması ortalama direnç değerini hesaplarken bize belki zorluk çıkaracaktır. Ama sonuçta ben bu metalin direncini kullanarak akımı hesaplıyorum. X'te fazla, Y'de az olması beni çok da ilgilendirmiyor açıkçası. Dolayısıyla K metalinin X tarafının direnci Y tarafının direncine göre daha fazladır ama toplamda bir sabit direnci vardır. Bu önemli. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki olacak. Bursa. Dördüncü soruya baktığımızda kesinlikle doğrudur ifadesini soruyor. Maddelerin elektrik iletkenliği ile ilgili cümleler var. Şekerli saf su elektriği iletmez. Arkadaşlar şekerli saf su olmaz. Saf suya katılmış şeker çözeltisi olur. Şekerli su diyelim biz buna. Saf burada olmamış. Elektriği iletmez. Doğru söylüyor. Çünkü moleküler olarak şeker suda çözünecektir. Moleküler olan çözeltilerde elektriği iletmeyeceklerdir. İyonik olarak çözelseydi, çözünseydi o zaman iletir. Asit çözeltisi elektriği iletir. Bu doğru bir cümledir. Çünkü asit e, çözeltisi dediği e, asit suda iyonik olarak çözelecek, çözünecektir. Sıvı ve gazlar elektriği iletir demiş. Kesinlikle doğrudur şey yapıyor, arıyor ama sıvı ve gazlar elektriği belli koşullarda iletirler. Yani saf bir sıvıysa iletmez. Bir soy gazsa iletmez. İyonize bir ortam oluşturursanız ancak gazlar ve sıvılar iletir. Kesinlikle doğrudur. Üçüncü yargıyı dahil etmeyiz. bir ve iki C seçeneğini burada seçiyoruz. Şekildeki elektrik devresinde dirençten geçen akım ve yük hareketinin yönüyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen hatırlarsak elektrik akımı artı kutuptan çıkar. Akımı artıdan çıktığını gösteririz ama elektronlar tabii ki eksi plakadan çıkarak hareket ederler. Dolayısıyla gerçekte olup biten elektron hareketidir. Bir yönündedir ama akımı biz iki yönünde alırız. Artı yüklü proton hareketi iki yönündedir. Bir metalin içerisinde proton hareketi olamayacağından böyle bir devrede protonlar hareket etmeyecektir.
Akım iki yönünde midir? Bakıyoruz. Evet, akım iki yönündedir. Akım ve yük hareketi bir akım ve yük hareketi bir yönündedir. Hayır. Yüklerin hareketi bir yönünde ama akımın hareketi iki yönünde, tersi yönde alındığını biliyoruz. Burada cevabımız B seçeneği. Altıncı soruya baktık. Şekildeki iletken hale geçmiş gaz tüpünün kesit alanından iki saniyede bir yönünde eksi sekiz kulomb, iki yönünde de artı altı kulomb yük geçişi oluyormuş. Süreyi de iki saniye olarak vermiş. Elektrik akımının yönünü ve büyüklüğünü bize soruyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki burada bir iyonize ortam olduğu için, artı ve eksi yükler hareket halinde olduğu için biz artı yükleriyle eksi yükleri toplayacağız arkadaşlar. Sonra zamana böleceğiz ve akımı bulacağız. Dolayısıyla sekiz kulomb bir tarafa, altı kulomb bir tarafa, süreye de böldüğümüz zaman zamana akımı bulmuş oluruz. on dört bölü ikiden burada akım değerimiz yedi amper çıkacak. Peki yön olarak bakalım. Tabii ki elektronların hareketine, yani eksi yükün hareket yönüne ters yönü alacağız. Yani burada iki yönünde bir elektrik akımı yedi amper olarak oluşur. İki yönünde yedi amper. Cevabımız A olacaktır. Yedinci ve son sorumuzu çözelim. Bir elektrik devresi kombi ile ısıtılan bir evin tesisatı ile karşılaştırılıyor. Sol sütundaki elektrik devresi ile ilgili parçalar ve kavramlar, sağ sütunda ise bu kavramları modelleyebileceğimiz sol sütundakilere karşılık gelecek kavramları veriyor. Hangi iki numaralı sütundaki ifadeler yer değiştirirse tablo doğru şekilde eşleşmiş olur. Pilin artı kutbu, pilin eksi kutbu, yük ve akım. Kombi pompasının çıkışını pilin artı kutbuna benzetmiş. Gerçekten kombi pompasının çıkışında basınç yüksektir. Pilin artı kutbunda da potansiyel yüksektir. Bence bu ilişkili. Pilin eksi kutbu da kombinin pompasının girişi. Pompi pompasının pompasının girişinde de basınç düşüktür. Pilin eksi kutbunda da yine aynı şekilde potansiyel düşük olacak. Yük borunun kesitinden birim sürede geçen su miktarı. Arkadaşlar yük burada aslında su oluyor. Akımsa birim sürede geçen su miktarı olacak. Dolayısıyla bu üç ve dördü yer değiştirirsek çok güzel bir modelleme ortaya koymuş oluruz. Cevabımız üç ve dört B seçeneğindeki gibi olacak arkadaşlar. İkinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Fizikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.